Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün erkenden kalktım aslında. Çok uzun zaman sonra erken bir saat diye geçiyor benim için. O yüzden erken kalktım diyorum. Keşke cam kapalı çekseydim videoyu. Umarım dışarıdan çok ses gelmiyordur. Çok ses geliyorsa da özür dilerim gerçekten. Şimdi bir kahvemi içeceğim. Sabah kahvemi. Bir yandan tarih dersi varmış. Ee, açıkçası çok uzun zamandır amfi derslerine girmiyordum. Çünkü motivasyonumu kaybettim çok ciddi bir şekilde. Ama geri toplamak için bir yerden başlamak gerekiyor. O yüzden şu anda tarih dersine giriyorum. Yani online okul günü gibi bir şey aslında.
Pourrait euh, être un baptistère pour, pour baptiser les, les nouveaux chrétiens. Donc vous voyez, on a architecturalement,
Daha fazla dayanamayacağım gibi duruyor. Adam şu anda Hristiyanlığın evrimini anlatıyor.
ces premières communautés chrétiennes, elles s'organisent avec des... Elles prennent en fait la, l'armature de, de l'administration romaine, avec donc des, des grandes provinces, à la tête de laquelle on va mettre un archevêque.
Bir süre daha derste kaldım ama daha fazla tahammülüm olmadığına karar verdim ve çıktım. Çünkü bir saat daha Hristiyanlığın evrimiyle alakalı bir şey dinleyemeyecektim yani.
Editim çok uzun sürmüş gibi geldi ama şimdi bitti. Kaydettim yani exportladım videoyu. Ee, şimdi YouTube'a yükleyeceğim. Pazar günü yayınlanmış olacak bu video. Dediğim gibi şu, şu, şurada galiba, tam bilmiyorum. Ee, oradan izlersiniz. Biraz uzun oldu çünkü beş dakikalık jürimizin tamamını koydum. Yani hani bütün jüride anlattığımız her şey var videoda aslında. Hiç kırpmadım. Aslında bir, bir kısmını kırptım. Giriş cümlemizi kırptım mesela çünkü çevirmeye cidden çok üşendim o kısmı ve çok da önemli değildi yani bence. Ee, şimdi bunun kapağını yapacağım. Bir bankaya gitmeliyim çıkıp kargomu almalıyım. Hazır çıkmışken. Öyle ufak tefek işlerim var. Hala hiçbir şey yemedim ama muhtemelen önce kargomu alır bankoya banko yalnız bankaya gider. Öyle gelip yemek hazırlarım. Çünkü fırından ekmek falan da alırım gibi geliyor. Evet. Merci beaucoup. Bonne journée. Au revoir. Şimdi ekmeğimi aldım. Markete gidip böyle ufak tefek bir şeyler alacağım. Çünkü Perşembe döneceğim için İstanbul'a çok fazla bir şey almayacağım. Peki marketten birkaç bir şey alacağım deyip bütün çantamı doldurmama ne diyorsunuz? Neyse, bu arada kargomu alamadım çünkü göremedim. Yani adresin olduğu yerde fırın ve bir bakkal var. Evin merdivenleri her geçen gün daha fazla gelmeye başlıyor. Aldıklarımı göstereyim bari. Tavuk aldım. Avokado aldım. Muz aldım. Süt çünkü yulafım var ama <laughs> sütüm yok. Yağ azaldığı için. Bagetim var. Yoğurt aldım, bir de peynir aldım.
Things. I know that a lot of you are very angry with Ryan because he is basically all to man.
That I made. This is a temporary measure to increase the legitimacy of the site.
Çok güzel doydum.
I don't like when my clients call me to help them use the website.
Cidden çok güzel doydum.
I'm not seeing commissions on that.
I hear you, Stanley. That is a great observation.
Bulaşığı biraz sonraya bırakacağım.
Problems like that will not happen when we launch Dunder Mifflin Infinity two point oh.
Dizimi odamda devam edeceğim. Bu kadar.
When will that be?
T B D. Phil.
Şimdi e, kızlarla konuştum. Şimdi de Sims oynayacağım. Ee, böyle minik bir tiny house yapmak istiyorum Sims'te. Kendimi böyle zorlamayı seviyorum. Cidden cidden tiny yapmak hoşuma giden bir şey. Ya da işte micro yapacağım. Böyle iki çocuklu baba evi yapacağım bir tane şimdi. Arkadaşlar Sims batağına çok fena düşmüşüm. Of, kameram çok pislenmiş. Şimdi e, eczaneye gideceğim. Çünkü arkadaşımın annesi için Aspirin Plus C alacağım. Evden çıkış yapıyorum. Aynı zamanda kargomu da alacağım. Eczaneye de gideceğim. Bunları halledeyim önce dedim. Hadi kargo açalım. Neyse. Abi. Neyse. Ee, iki yüz mililitrelik aldım ve ben açık bir şekilde üstüme bıçak fırladı. Aa, rezillik. Neyse. iki yüz mililitrelik aldım. Ve ben bu kokuyu cidden çok seviyorum. Çok seviyorum yani. Ne yapabilirim ki? Arkadaşlar, ben uyumuşum ya. Yeni uyandım. Saat on. Videoyu kapatıyorum. Verimsiz bir gündem olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.